Bugün 40 milletvekiliyle Sakarya'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 40 milletvekili, parti meclis üyeleri, Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri, milletvekillerimiz. Duyduk ki bizim buraya geleceğimiz duyulunca Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da Sakarya'ya gelecekmiş. Çok güzel dedik. Biz 40 milletvekiliyle o Katar'ı anlatsın, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusunu anlatalım. O mafyayı anlatsın, biz Türkiye'deki dürüst, namuslu yatırımcıları anlatalım. O Ethem Sancak'ı anlatsın, biz Türkiye'nin milli sanayicisini anlatalım dedik. Hatta dün kendisine çağrıda bulunduk. Recep Tayyip Erdoğan'a, eğer Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Türk ordusundan alıp da Katar ordusuna peşkeş çektiğin tank palet fabrikasını çok yakında iktidara geliyoruz. Katar ordusundan söke söke alacağız, Türk ordusuna milli sermayeyi iade edeceğiz dedi. Biz de sen Katar ordusu ile ilgili ne anlatacaksın diye geldik tank paletin yanına. Şimdi burada sadece palet üretilir diye bugün bir şey söylemiştin. Ama daha önce Kılıçdaroğlu ile ilgili bir şey demiştin. Bu Kılıçdaroğlu çok yalan söylüyor demiştin. Cumhuriyet Halk Partisi lideriyle ilgili. Şimdi söyle AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bir, sen Sakarya Karasu'ya gelip de 30 ay önce biz 18 ay sonra milli tankı üreteceğiz dedin mi, demedin mi? Kılıçdaroğlu sana üretemeyeceksin. Senin böyle bir imkan kabiliyetin yok. Katar ordusunun böyle bir imkan kabiliyeti yok dedi. Aradan tam 30 ay geçti. 18 ay değil, 30 ay geçti. Tank üretebildin mi milli tankı? Milli tank yok. Kim yalan söylüyor Tayyip Erdoğan? Sen mi söylüyorsun, Kılıçdaroğlu mu? Ben burada ispat etmeye devam ediyorum. Karasu'da arkasını sıvazladığın Ethem Sancak'a Sakarya'nın mülkü olan 2 milyon metrekare araziyi bedava peşkeş çektin mi, çekmedin mi? Kılıçdaroğlu dedi ki sen bu arazileri peşkeş çektin dedi. Senin arkasını sıvazladığın Ethem televizyona çıktı. Dedi ki bu arazilerin tamamını bana bedava verdiler. Kira veriyor musun dediler. Yok canım, ne kirası dedi. Satın mı aldın? Yok, satın da almadım. Ne kadar para verdin? 5 kuruş para vermedim dedi. Peki nasıl aldın? Siz de akıllı olun, öyle alın dedi. Şimdi sana soruyorum. Karasu'daki 2 milyon metrekare araziyi Kılıçdaroğlu peşkeş çekti dedi. Ethem Sancak evet bana peşkeş çektiler dedi. Sen çekmediler diyorsun. Sen mi yalan söylüyorsun? Kılıçdaroğlu mu yalan söylüyor? Orada en büyük teşviği verdin Ethem Sancak'a. Türkiye'nin en büyük teşviğini. Dedin ki bir yıl içerisinde burada fabrika kurulacak, silah üretilecek dedin. Milletvekili arkadaşlarım bugün Karasu'ya gittiler. Yok orada bir fabrika. Yok öyle bir şey. Hani kamulaştırıp da Ethem Sancak'a verdiğin o güzelim arazi var ya, o yok. Başka kim yok biliyor musun? Ethem Sancak da yok. Niye? Biliyor musun? Ben sana bu ekranlardan söyleyeyim. Sen Ethem Sancak'a BMC şirketini arsa fiyatının yarısına 751 milyona verdin. O sana geldi. Bana Katar'ı ortak et, savunma sanayine gireyim dedi. Sen hay hay dedin. Türk ordusunu tank paletten, asfalt sanayiden çıkarttın. Katar ordusunu %50 civarında ortak ettin. Şimdi duydum Sakarya'da demiştin ki onlar finansal ortak. Ya bu milleti kendine güldürme. Güldürme. Bu yalanlara son ver. Ne demek finansal ortak? Ortaklık, ahbap ortaklığı olmaz. Dost ortaklığı olmaz. Parayla olur, parayla. Onlar para verirler, finansal ortak olurlar. Kaç para verdiler Ethem Sancak'a biliyor musun? 300 milyon dolar verdiler. 360 milyon dolar verdiler. Peki Ethem Sancak bunu aldı, cebine koydu. Sonra o Katar ordusuyla birlikte tank üretecekti ya Ethem Sancak. Hani 2 milyon metrekare araziyi peşkeş çektiğin Ethem Sancak. Hani tank palet fabrikasını peşkeş çektiğin Ethem Sancak. O Ethem Sancak Seni kandırmadı. Senin bilgin dahilinde tam 480 milyon dolara, tam 480 milyon dolara Tosyalılara devretti. Cebine parayı koydu, ortadan kayboldu. Tank var mı tank? Bir yıl sonra demiştin, tank yok. Kim yalan söylüyor? Kılıçdaroğlu mu? Sen mi? Sen yalan söylüyorsun Tayyip Erdoğan. Sen yalan söylüyorsun. Peki Ethem Sancak bana 18 ayda tankı üretecek koyacak dedin. Ethem Sancak nerede? Yok. Tank nerede? Tank. O da yok. Kimse yalan söylüyor Recep Tayyip Erdoğan? Kılıçdaroğlu mu? Sen mi? Sen yalan söylüyorsun. Sen yalan söylemeye devam ediyorsun. Bir de hem bizi güldürüyorsun hem de milleti kendine güldürüyorsun. Demişsin ki tank palet fabrikasında demiştin ki fırtına obüsü üretilmiyor. Bu Kemal Kılıçdaroğlu var ya, bu Kemal Kılıçdaroğlu çok yalancı bir adam demiştin. Ama bugün Sakarya'nın meydanında demiştin ki tank palet fabrikasında fırtına obüslerini üretiyoruz demiştin. Yahu dün söylediğin mi doğru, bugün söylediğin mi doğru? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne dün söylediğin doğru, ne bugün söylediğin doğru. Tank palet fabrikası yıllar önce tam hedefi vuran dünyadaki nadir fırtına obüslerini üretti. Sen de onların üretim atölyelerinde resim çektirdin. Ben de senin söylediğin yalanı o resimde kanıtladım. Kılıçdaroğlu değil, sen yalan söylüyorsun Recep Tayyip Erdoğan. Ama bu Sakarya senden çok çekti. Bu ülke çok çekti. Bu ülkede namus, dürüst, siyasetçilik anlayışı varsa onun adı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Adı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Yalanlara devam eden, hala da yalan söylemeye devam eden birisi varsa onun adı da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Biz halkımızla kucaklaşıyoruz. Tüm Türkiye'de bütün milletvekili arkadaşlarım, bak genel başkan yardımcılarım, bak milletvekillerim, bak kadın kollarım, bak gençlik kollarım, bak örgütüm. Daha bunların birçoğu çağırmadık buraya. Sakarya'nın her yerindeler. Türkiye'nin her yerindeler. Nerede milletvekillerin? Nerede örgütlerin? Nerede esnaf karşısına çıkacak? Millet karşısına çıkacak AKP? CHP milletiyle sarmaş dolaş. Biz iktidara yürüyoruz.
İktidara geldiğimizde Kemal Kılıçdaroğlu bir adım önümüzde olacak. Biz de şu gördüğün arkadaşlarımla bir adım arkasında olacağız. Geldiğimiz gün neyi sattıysan söke söke alacağız. Neyi peşkeş çektiysen söke söke alacağız. Neyi kime haram olarak, haramzade olarak verdiysen helal olarak tekrar Türkiye'nin kasasına koyacağız. Bu Cumhuriyet Halk Partisi sözüdür. Bu Kılıçdaroğlu sözüdür. Bir adım geriye atmak yok. Yoksul ettiğim bu halktan yana, esnaftan yana, işçiden yana, çiftçiden yana, eğitim görmüş gençlerden yana, emeklilerden yana biz onları kucaklamak için iktidara gelip tekrar yeni Türkiye'yi inşa etmek için biz yoldayız. Çok yakında iktidarda olacağız. Bu tank palet fabrikasında tank üretilmez diyordun ya. Peki tank üretilmezse Altay tankını üretimi için neden tank palet fabrikasını Katar'a verdin? Neden Ethem Sancak'a verdin? O milyon dolarları aldı gitti. Orada şimdi Ethem Sancak yok. Ama milletin, ordunun hakkını savunan biz varız. Cumhuriyet Halk Partililer var. Biz buradayız. Sen neredesin? Saygılar sunuyorum hepinize.